Merhabalar arkadaşlar, ben Ege ve bugün sizlerle birlikte Resident Evil 7'nin Bedroom DLC'sine başlıyoruz. Bakalım Bedroom DLC'sinde başımıza neler gelecek. Haydi bakalım. Şimdi ne yapacağız? Aha geldi. Margaret geldi.
Sleep well, darling? Our daughter really likes you. She wants you to be her big brother. Oh, now don't get too excited. Don't jump up and down just yet. You want to be part of this family, you got to eat like family. Mmm, that smells good, don't it? You eat all this and you can be one of us. Then I'll take those things off.
Ya bu ne ya? Üf.
But you got to eat all of it.
Ha, aynen çok iyi görünüyor aynen.
Wow. This looks delicious. Really, it looks great.
Oh, good. I'll be back in a little bit to check on
Şimdi buna kötü cevap vermeyelim de.
Wait, is there anything else to eat?
you. You don't need nothing else. Now eat your goddamn supper!
Şimdi buna kötü cevap vermeyelim abi. Kötü cevap verirse bir şey yapabilir bize. O yüzden mecbur iyi cevap vermek zorundayım. Odadan kaç. Yani güzel bir hedef ama nasıl yapacağız? Şimdi bunu yemem ben, onu geç.
I gotta do something.
Bu ne lan böyle? Şunu alalım abi, işimize yarar. Bir kendimizi çözebilirsek. De nasıl yapacağız onu? Anam bu ne lan, bu kadar mıydı bu? Şu lambayı alalım abi. İşimize yarar.
Is that a key?
Anahtar var orada. O ne lan? Kapı kilitli. Ha, bir şifre lazım. Pekala. Bunun içinde bir şey var mıdır abi? Vardır. Çakmak var. İyi kullanırız. Bu ne abi? Diğer tüm saatlerle aynı zaman. Eyvallah. Şunu açmıyor. Aman diyeyim aman. Şimdi odadan kaçmam. Aha. Bak şuradan bir ışık geliyor abi. Evet, oradan bir ışık geliyor. Diğer tüm saatlerle aynı zaman. Ne oldu lan? Yok, bunları şu an onlara
Shit, I'm not touching that.
tamam, bunları şu an elleyemiyoruz. Bunu geri koyalım şimdilik.
Ondan sonra. Abi dur, burada bir şey olması lazım. Kesin bak şu aralarda derelerde bir şey çıkacak bak abi bak. Şu aralarda derelerde bir şey çıkması lazım. Evet bak mesela bıçak var abi. Yani illa bu aralarda derelerde bir şey vardır. Abo bir dakika. Şimdi bu gelirse görecek abi bunu. Abo bak şimdi yandık işte. Açıl. Aa oldu lan. Hiç olacağını düşünmedim ha. Bu ne abi? Aha, olmadı bak, bu olmadı. Şşt, şşt, tut.
What was that noise?
Ha geliyor vallahi geliyor deli manyak. Deli manyak geliyor abi. Şunu geri koysak veya şunu kapatsak. Oğlum şunu kapatsana. Ya ha.
I can't let her see I've been out of bed.
Evet dur. Tamam bunu kapat abi dur. Şimdi tabloları koyacağız abi yerine. Tamam tabloları koyacağız okey. Onda sıkıntı yok. Şunu
What the hell is all that noise?
o ne abi? Dur. Şunu geri koyalım. Hiçbir şey anlaşılmasın. O bıçağı bırak. Tamamdır. Her şey tamam herhalde. Kapat abi. Wait wait bekle. Aman diyeyim fark etmesin de şimdi bir şey. Bak bak bir şu sıkıntı oldu.
That.
Şu çekmece sıkıntı oldu biraz. Onun dışında şu an hiçbir sıkıntımız yok abi. Bir tek o sıkıntı. Onu fark ederse sıçarız. Ha geldi.
Huh?
Yok bir şey, vallahi bir şey olmadı ya, ben burada duruyordum hep.
Now hold on just a minute.
Abi fark etme şunu ya. Şunu fark etme ya.
Oh, that drawer didn't open itself. This is what you get!
No, no, no! I'll be good! I'll be good!
Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Ana. Öldük mü biz? Ne oldu şimdi?
You better behave yourself now!
Ha tamam iyiyiz, sıkıntı yok. Biraz hasar aldık o kadar. Tamam sıkıntı yok abi, iyiyiz hala. Evet tamam. Geri gelmeyecek herhalde. İyi tamam, en azından ölmedik, öyle bakalım abi.
Damn it. Damn it!
Yo. Hah.
Lan Margaret sen benimle yarışacak mı lan? Yarışabilir misin daha doğrusu? Yarışacak mı değil, yarışabilir misin sen benimle Margaret? Allah Allah Margaret. <clears throat> Şimdi bu buraya. Ya buraya. Sen burayasın. Sen de burayasın. Bu ne abi? Tamam. Seni buraya takacağız. O belli. Abi peki şeyi nasıl öğreneceğiz? Şu şifre. Şu an bayağı sallıyorum ama tutmuyor. Veya şöyle yapsak. Yok abi tutmuyor. Bu şifreyi nasıl? Aman aman ona bir daha ellemeyelim abi. Aman diyeyim. Peki bu şifreyi ben nereden bulabilirim? Yani bir şey bakacağım abi. Şunların arkasında bir şey yazıyor olabilir mi? Yok, bunda yazmıyor. Yani bir şifre, bir bunların arkasında bir şey olması lazım ama ya. Şunları geri alalım mı? Dur. Şu eski haline getirelim abi şurayı. Bunda da bir şey yok. Dur buna bakmadık. Şuna da bakalım. Bunda bir şey yok. Allah Allah. Ne olabilir ki abi? Neyse lan burayı düzeltelim abi. Eski haline getirelim. Bir şüphe duymasın buradan. Şunu koy bakayım. Ama şimdi şifreyi ben nereden bulacağım ya? Yani. Aha. Bir dakika kaç? 5'i 5. Saat 5. Saat 5. Pekala. Tamam saat 5. Sus sus sus. Not var.
Shit.
Ha bu galiba şey abi şeyi söylüyor. Şu şifrenin ne olduğunu söylüyor.
Who's making that noise?
Ama dur şu an şifreyi bulamayız. Şu şifreyi bulamayız abi, bunu kapatmamız lazım. Dur saat eski haline git. Abi saat önceden kaçtı ama onu hatırlamıyorum ki ben.
Damn it.
Geri koy, koy. Başka bir şey yok değil mi? Tamam, her şey tamam. Her şey tamam, okey. Mükemmel. Şunu geri kapat. Wait, wait. Wait abi, wait. Tamam, şu an sağlamız işte. Şu an <gasps> aç abi, aç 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 aç.
Is that you again, Lucas? I keep telling you, boy, keep it down.
Abi şunu açık unuttuk şunu ya. Az kaldı bak, bu az kaldı gidiyorduk bak. Abi az kaldı gidiyorduk. E kapatsana. Allah ya abi. Kapatmıyor ki. Ya kapatmıyor. Ha, bunu almamız mı lazım illa? Allah Allah. Yani onu kapatsan ne olacak, kapatmasan ne olacak? Ya, gerçi bunu alsan ne olacak, almasan ne olacak daha doğrusu. Ne oluyor lan? Evet, biraz daha hasar yedik. Aa, öldük. Öldük galiba. Öldük mü? Abi ölmeyelim o kadar şey. Ama o kadar şey yaptım ben ya. Of. Ama o kadar uğraştık, o şey yaptım ya. Tamamdır abi. O notu ben bir hemen fotoğrafını çekebilirsem çok iyi olacak. Dur onun hemen fotoğrafını çekeyim bir.
Who's making that noise?
Tekrar çünkü bakmak istemiyorum. Ses çıkarmak istemiyorum. Tamamdır. O fotoğrafını çektim onu ben. Paso paso sürekli uğraşmak istemiyorum bununla.
Damn it. Damn it.
Kapat abi şunu. Bir eksik gedik yok. Ha, şu var. Şunu az kalın unutuyorduk bak yine. Tamam, bunu da koyduk. Mükemmel. Şuraya şunu da koyduk muydu? Ah, mükemmel abi. Çok iyi. Ha, bekle.
Is that you again, Lucas? I keep telling you, boy, keep it down.
Hadi gel artık Margaret, hadi. Haydi gel de heh, sonunda. Abi sen gene ne getirdin buraya? Bir tencere bir şey getirmiş ama ne getirdi acaba? Yine boklu bir şey getirdi ama.
Don't that just smell like heaven? I made it specially for you. Huh?
Ne oldu gene ya? Allah Allah.
Has someone been in here?
Oh, something ain't right.
Ne oldu lan? Ben gene ne unuttum ya? Heh, aynen aynen.
Well, everything seems in order. I figured you still hadn't eaten yet, so I brought something else for you.
Haydi yallah yallah hadi. Tamamdır. Çatal alalım. Ver abi. Çatal da ver.
Who the fuck are these people?
Onu hiç açmayalım abi. Hiç ne olduğunu görmeyeyim ben onun içinde. Gerek yok abi, görmeyeyim onun içinde ne olduğunu. Tamamdır. Şimdi şu şifreyi bir çözelim abi. Şimdi not zaten halihazırda önümde duruyor fotoğrafta. Şimdi diyor ki Evet, minik bir araştırma sonucunda şifreyi bulduk. <laughs> Tamamdır. Bu ne abi? Al. Yani sonuç. Al, çatal var bak. Çatal. Aa, ver abi bunu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne lan? Bıçak var elimde. Bıçakla açarım. Burayı niye açıyoruz peki sonra? Ha. Bunu burada kullanamazsın diyor. Ben peki burada niye kullanabilirim abi? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şunu bir dur. Şunu bir kombin et abi. Ha, şunu koy bakayım. Şunu şuraya koymayı deneyeceğim. Çakmak. Çakmak vardı. Ha, bir dakika, çakmak şu mu abi? Şurada mı çakmak? Al işte. Doğru, çakmak buradaydı. Ha, şimdi yine sıçtık ya. Gene tüyre şimdi bana. Hop. Abo, abo, aman aman aman.
No. No.
Hop. Ver bakayım şunu.
Oh, I'm going out of my mind!
Aha geliyor. Dur. Şunu koy.
I gotta get back.
Kapı kapalı. Koy abi feneri. Tamam, bu kadar herhalde ya. Şunu yapacağım bir şey yok. Ona artık kaldı öyle.
I'm not enjoying this, dang it!
Şimdi bana saldıracak bu. Soldaki çekmece yüzünden.
Huh? Now hold on just a minute. Oh, that drawer didn't open itself. You're a bad boy, Clancy. You were out of bed, weren't you, you little piece of shit? How did you get loose?
No, no, I wasn't.
Don't give me that! I know when somebody's been touching things they aren't supposed to!
No, it wasn't me. It was Lucas. He was just in here a minute ago.
Lucas? Oh, Lucas, I thought I told that boy he wasn't allowed to have you yet.
İyi kurtulduk bari şimdilik. Oh lan bir şey yapmadı bari.
I gotta get out of here before she kills me.
Tamam şimdi ne yapacaktık lan biz, unuttum. Heh. Şimdi şunu aldık. Şimdi bunda ne yapacağım ben, abi ben? Şuraya falan mı takacağım onu, ne yapacağım? Bu mu yani? Yok bu değil. Bunu ben ne kullanabilirim ki abi? Şu ışığı bir alayım da. Bu ne abi bunu? Ha şu mu acaba? Evet. Peki öyle. Efendim, peki burası için de bunu kullansam. Hop ikisini birleştirsem abi. Burada da bunu kullansam. <laughs> Ya şu an güzel salladım ama. Abi burada ben ne kullanacağım ya? Ha şu şu. Tamam şimdi çözdük. Şimdi. Şunu bir şey yapalım, kullanalım. Ha tamam bunda bu şekilde oluşturacağız. Tamam oluşturduk zaten. Şöyle yaptığımızda. Abi çok yakın ama ya. Ha tamam. Hop oldu. Mis gibi yaptık vallahi ha. Tamam bu da zaten bayağı çatal abi, belli zaten. O da çatalla yapacağımız. Bayağı belli zaten bunu çatalla yapacağımız abi bak. Bak bak. Abi oldu ama ya. Şöyle mi yapacağım acaba? Yok böyle yapamam. Ya, maksimum bu kadar yapabiliyorum ben. Heh güzel. Ver ver ver. Kaçıyoruz abi. Ne oluyor lan?
Abi yakalandık. Bir de o çekmeceyi ellemeyeceğim. Ama en azından ne yapacağımızı artık biliyoruz. Bir daha onu ellemeyeceğiz. O çekmeceyi ellemeyeceğiz bir daha. Pekala. Ama ana...
Yapacağınızı şey ya amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet, bu sefer kaçıyoruz. Abi bu niye gelip duruyor ya? Aha. Aa. Koş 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 koş. Koş abi koş koş koş. Uyanmadan şu.
That hurt me, you son of a
Yürü yürü yürü. Yürü abi yürü, kaçıyoruz. Oh kaçtık valla. Oh mükemmel kaçtık ha. Ne oldu lan? Kaçtım bitti lan. Hey kaçtık tamam o zaman abi. Nightmare'i geç. 21'e geç. Tamamdır. O zaman ana oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.